Merhaba değerli arkadaşlarım. Merhaba müzikseverler ve bağlama severler. Bugünkü dersimiz porte üzerinde hangi çizginin hangi sesi, hangi aralığın hangi sesi verdiğini göreceğiz. Ve aynı zamanda bağlamamızın perdelerinde de hangi seslerin olduğunu, hangi notaların olduğunu göreceğiz. Portenin çizgi ve aralıkları hangi notayı verdiği nasıl belirleniyor, neye göre belirleniyor? Portenin sol baş tarafına konulan bazı işaretler vardır arkadaşlar. Bunlara anahtar deriz. Dört türlü anahtar şekli vardır. Ama kafanızı fazla karıştırmayın. Bizim halk müziğinde kullandığımız ikinci çizgiye konulan sol anahtarıdır. Ve bizim portedeki çizgi ve aralıklarımız bu sol anahtarına, ikinci çizgiye konulan sol anahtarına göre şekillenir ve isimlendirilir. Buna göre alttan yukarı, portedeki çizgi ve aralıkları alttan yukarı sayacağız. Birinci çizgimiz mi, ikinci çizgimiz sol, üçüncü çizgimiz si, dördüncü çizgimiz re, beşinci çizgimiz de fa sesini verir. Gene dört eşit aralığımızda aşağıdan yukarı doğru sayacağız. Birinci aralığımız fa, ikinci aralığımız la, üçüncü aralığımız do, dördüncü aralığımız mi sesini verir. Şimdi videonun baş tarafına koyduğum nota e, şemasında bu beş çizgiyi ve dört aralığı ayrı ayrı notalarını yazdım. Ve bir aşağıdaki şemada da bu dört çizgi ve beş çizgi ve pardon dört aralığın iç içe geçmiş halini yazdım. Bunları bir an ezberlememiz gerekiyor. Bağlamayı elimize alıp işte önümüze bir alıştırma veya türkünün notasını koyduğumuzda hangi nota hangi çizgide veya hangi aralıkta hangi nota olduğunu bilmemiz gerekiyor. Yoksa bağlamayla işte çalmaya çalışmanın hiçbir anlamı yok. Ee, ve aynı şekilde Bağlamamızdaki perdelerin bize hangi sesleri verdiğini de bilmemiz gerekiyor. Bağlamayı çalmaya çalışmadan önce. Şimdi arkadaşlar, perde nedir? Perde şu bağlamanın klavyesi üzerinde gördüğünüz siyah misineler. Ve bu iki perde arasında kalan şu boşluğa da perde aralığı deriz. Biz önce alt teli tanıyacağız belli bir bölgece bu dersimizde. Alt tel, e, koldaki eşik ve göğüsteki eşik arasında hiç parmak müdahalesi olmadan, hiçbir perdeye çökmeden bize verdiği sesi re kabul ediyoruz. Re. Ve hemen ilk eşikten sonrasındaki ilk birinci perdemiz parmağımızı çöktüğümüzde mi bemol sesi veriyor. Bir sonrasındaki ikinci perdemiz mi bemol iki sesi veriyor. Bir sonrasındaki üçüncü perdemiz mi, natürel mi sesi veriyor. Bir sonrasındaki dördüncü perdemiz fa, natürel fa sesini veriyor. Bir aşağısındaki beşinci perdemiz fa diyez üç sesini veriyor. Bir sonrasındaki altıncı perdemiz fa diyez. Diyezle diyez üç farklı farklı sesler, farklı farklı perdeler. Bir sonrasındaki yedinci perdemiz sol sesini veriyor. Şimdi bu yedi perdeyi alt tellerde en acil olarak kullanacağımız bölge bu yedi perdedeki hangi sesler olduğunu gerekirse videoyu e, tekrar tekrar izleyerek ezberlemenizde yarar var. Dediğim gibi bağlamayı icraya başlamadan önce bağlamanın hangi perdeleri, hangi telde hangi sesi veriyor bize onu bilmemiz gerekiyor. Bir de önümüze koyduğumuz notada çiz, portenin çizgi ve aralıklarına konulan notaların hangi çizgide, hangi nota, hangi aralıkta, hangi notanın olduğunu bilmemiz gerekiyor. Videonun baş tarafına koyacağım o nota şemasını bir çıktısını, ekran e, çıktısını alıp önünüze koyarak ondan sonra da bağlamanızı alarak hangi perdenin hangi sesi verdiğini ve porte üzerinde hangi çizgi ve hangi aralıkta hangi notanın olduğunu bir an önce ezberlemenizde yarar var.
Yoksa bağlamayı alıp hemen türkü çalmaya çalışalım veya işte hemen o önümüzdeki alıştırmayı e, çalmaya çalışalım. Hiçbir yararı yok. Ve bir önceki dersimizde Ders bir isimli videomda bağlama e, tutuş ve ellerimizi, sağ ve sol elimizi nasıl kullanacağımızı anlatmıştım. Onları da bir an önce gerekirse defalarca videoyu izleyerek doğru bir şekilde hazırlanmanızda yarar var. Bugünlük bu kadar. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.